HLTV'nin görseline geçmeden önce sizlere şu soruyu yöneltmek istiyorum. Sizce CSGO'da Türkiye'nin en iyi oyuncusu kim? Bu soruyu kendinize sorduysanız ve cevap gözünüzün önünden geçtiyse o zaman hazırız. Bence de xantares. Kariyer ve ödül açısından woxic'in önde olduğunu düşünsem de en keskin eğimin kesinlikle xantares olduğunu söyleyebilirim. İddiayı daha da büyüterek bence FPS konusunda da Türkiye'nin en iyisi xantares derim. Yine de kariyer ve başarı olarak woxic'i bir tık önde görüyorum. 2022'de açık ara hem takımın hem de CS'in Türkiye'de en iyisi xantares'ti. Şu an askerde ve yakın zamanda geliyor. Kariyeri için başarı yakalamaya çalışacaktır. Başarıdan kastım Tier 1 turnuvalarda ilk 4'e girmek gibi. Ama konumuz en iyiden ziyade 2022'de en yüksek reytinge sahip olan oyuncuları konuşacağız. HLTV paylaştığı görselde en yüksek reytinge sahip oyuncuları ülkelere göre ayırmışlar. Ayrıca bu görsel bence HLTV'nin top 20'sine de bir ipucu veriyor gibi görünüyor. Görselde dikkat çeken en büyük nokta XANTARES'in 1.25 ile en yüksek reytinge sahip oyunculardan biri olması. Top 20 takımlara karşı oynadığı maçlarda aldığı reyting bu. Peki diğer oyuncular neden bu kadar yüksek reytinge sahip değil? Bence bunun sebeplerinden biri takım arkadaşlarının performansı ile ilgili. Örneğin aim'i bir o kadar iyi Twist'i örnek alalım. Takım arkadaşlarından ropz ve broky'nin de 1.12 reytingi var. Bu da şu demek oluyor. Takım içi kill, asist dağılımını eşit anlamda etkiliyor. Peki sizce bu sene xantares HLTV'nin top 20 sıralamasına girebilir mi? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Twitter'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.